Şimdi bu itirazını eyleme döküyor. Oradaki o iblis denilen yaratık. Bu bir tür bu. Tür ismi iblis. Yani biz kötü mana yüklemişiz ama bir türü temsil ediyor. Çünkü o cinlerdendi diyor. Onların yani cin grubuna ait olduğunu söylüyor. Bir türe ait olduğunu söylüyor başka bir ayette. Şimdi o itirazını şöyle devam ettiriyor. Eyleme döküyor. Eylemde Allah'ın koyduğu bir yasak var. O yasak şu ağaca yaklaşmayın diye çevrilmiş. Orada la takrabu hazihi şecerete. Yani buradaki ben onu şecereyi soy diye çeviriyorum. Takrabu la takrabuyu da sakın akraba olmayın diye çeviriyorum. Ben böyle çevirince farklı bambaşka bir şey çıkıyor. Belki hocam ona da itiraz eder, bilemiyorum. Ama hocamın,
Yani yorumdur.
Sadece hocam itiraz etmez ona onu
hayır,
Yani
söyleyeyim.
hocamın yaptığı şeyden de bir şey anlaşılmıyor.
<laughs>
Neden yani bir ağaçtaki meyveyi yesen ne olur, yemesen ne olur? Buradan bu kadar şey nereden çıkar?
Ama hocam öyle bir şey söylerseniz o zaman bir sürü gıda malzemesi, içecek var.
bakın buna
Hepsini yiyoruz ama şunu içme, içme diyor.
Hocam haram bir şey değil o. Haram değil o. Orada yapılan yorumlar.
Fahrettin Razi, çok özür dilerim Üstad, bir şey oldu, cevap vereyim.
Buyur hocam.
Fahrettin Razi bu konudaki burada temsil edilen şeyle aslında beraber olmayı kastediyor. Yani işte bir araya gelme, cinsel ilişki.
Ne demek o hocam? Aç orayı. Ne demek o? Ha. Bak hocam da aynı yere geldi. Bitti. Olay bitti yani.
Bak ya Üstad, bakın bu ama
Bak gördün mü? Fahrettin Razi de aynı şeyi söylüyor. Şimdi ben
yani
Şimdi cinsellik, beraber olma
nereden bunu kafamdan uydurmuyorum.
hayır bakın
kavramını şu an yani kelime olarak ilk
Zaten takra...
siz o zaman şunu istiyorsunuz, benim bildiğim, şimdi
defa söylediğiniz secereden açarak devam edelim o zaman.
Hocam
Çünkü anlaşılmayacak.
sadece benim bildiğim mutlak doğrudur diye ben size Fahrettin Razi'nin bu temsilin altındaki yorumunu sunuyorum. Yani dolayısıyla bu bir yorum, bir şeydir yani.
ben de aynı yorumu yapıyorum zaten.
Mutlak doğru olarak ha tamam şey oldu diye demeyin
Tamam,
Delilleri var bak.
lütfen.
devam edelim hocam. Ben oradaki...
Hazihi şecerete la takrabu.
Hı hı.
Takrabuyu yaklaşma diye yazmışlar. Yaklaşma değil. Bu nerede geçiyor?
Yakınlaşma, karib.
Cinsellikle ilgili eylem içeren başka ayetlerde geçiyor. Zinaya yaklaşma derken aynı şeyi söylüyor.
Ama şimdi ulema da diyor ki bir peygambere edepten, yani edepten bir peygamber bunu burada yapamaz diye özür fark etmez.
Hocam daha peygamber değil o. Orada Adem o. O dünyaya geldikten sonra peygamber oluyor.
Ya Adem Safiyullah dünyaya gelecek. Yani
Bak şimdi böyle şeyler bunlar hep kendi senaryolarını kanıtlamak için klasik yorumcuların getirdiği şeyler.
biz olmuşlardan bakıyoruz ama üstad orada değiliz.
Şu anda biz bir peygamberden bahsetmiyoruz.
Tamam, devam edelim hocam.
Adem'den bahsediyoruz. Hatta Hazreti Adem olmamış daha. Yani orada bir prototip.
Tamam.
İnsanlığın ilk babası bu. Prototip. Şimdi burada şu ağaca yaklaşmayın. Ben öyle yapıyorum yorumu. İşte Fahrettin Razi'nin de dedi.
Çek çek, buyurun buyurun.
Şu soyla akraba olma. Bu ne demek? Bir cinsel eylemi yasaklama.
Yani o bulunduğu cennet ortamında, cennet diyoruz.
Evet.
Başka ırklar da var.
Var.
O ırklarla
Ve bunların şeyleri, kromozomları birbirine uyumlu.
yaklaşma.
Bunların çocukları olabilir. Melez ırk doğabilir. Oradan bütün bunları anlıyoruz. Ve bu hocam beraber yaşayan canlılar var ve bunların şeyleri uyumlu.
Orada bir laboratuvar var mıydı üstad?
Neden yasak koysun? Yasak koyuyor ki
Şu anda peki bu laboratuvar ortamında mesela bir maymunla bir köpekten dolayı bir şey üreme oluyor mu?
canlı bunlar varlıklar ve bunlara işte oradan insan mı, Beşer mi? Oraya da gelmek lazım. Bunlar hepsi insan türü, insanımsı. Birbirine kromozomları yakın, birbirinden çocukları olabilme ihtimalleri kuvvetli. Çünkü yasak konmuş. Yasak konduğu için de bu itiraz eden yaratık devreye giriyor. Ve onlara bir sürü vaatlerde bulunuyor. Bulunduğu vaatler o cennet ortamında hiçbir şekilde kabul edilmeyecek vaatler. Gel sana sonsuzluk vereyim, sana uzun ömür vereyim, sana yıkılmaz bir saltanat vereyim, şunu vereyim, bunu vereyim. Zaten cennetteyim ben. Zaten yıkılmaz saltanatın içindeyim. Zaten sonsuz hayatım var. Her şey var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bunu siz nereden buluyorsunuz? Sonsuz hayat, sonsuz bilgi.
Burada söylüyor hocam.
Hayır, Adem'de bu bilgi eksik.
Cennette diyor.
Adem'e denmiş mi ki sen fani olacaksın? Buradaki hayatın kısa. Sana biz uzun hayat vermeyeceğiz. Yani böyle bir bilgiler var mı ki Adem bu eksiklikten dolayı, Adem bu eksiklikten, Üstad, Adem bu eksiklikten dolayı şeytanın ihvasına kapılıyor.
Nasıl uzun hayat vermeyeceğiz diye bir şey yok. Cennette hocam. Cennette.
Bak sen aslında burada sürekli kalmak istiyorsun ya, burası çok güzel ya, şurada da melekler toplantısı var ya, onlar gibi olmak istiyorsun ya. Şu ağaçtan yemen lazım. Bak hem ölümsüzlüğü istiyorsun hem de melekler gibi olmak mı istiyorsun? O halde şu ağaçtan yemen lazım.
Şöyle diyor.
Ya da sizin deyiminizle siz burada kalmak mı istiyorsunuz? Soyunuzu üretmeniz lazım. Şeceretül huld diyorsunuz ya, soyunuzu akraba, karip yakınlaşarak devam ettirmek istiyorsunuz.
Evet.
Bu anlam çık.
Şöyle çıkıyor. Şöyle yapalım yorumu. Burada şeytanın vaat ettiği aslında mantıksız değil. Biz şimdi mantıksız gibi görüyoruz. Mantıksız değil. Şöyle söylüyor. Soyunu benim soyumla birleştir. Benim soyum senden önce de vardı. Ta ezele dayanıyor ve ebede kadar gidecek. O zaman senin soyun da, bu bir projedir daha. Senin soyunun olup olmayacağı belli değil. Sen soyunu benimle birleştirirsen senin soyun da benim soyumla beraber ebediyete uzanır.
Üstad çok fantastik bir yorum oldu ya.
Şimdi bir dakika hocam.
İnanılmaz bir batini, <laughs> fantastik bir yorum.
Bir dakika hocam. Sen batini de ne dersen de.
<laughs> Yani o zaman bizim Yunanistan'ın Pantheon'undaki Zeus, Hermes, bunlara hiç itiraz etmememiz lazım. Bu adamlar doğruyu konuşmuş. Böyle tanrılar bizim uzaysal varlıklarımız olarak <laughs> üzerimizde durmuş.
Hocam bir dakika müsaade et. Şimdi buna kanıyor. Kanınca bu şeytanın da tuzağına düşüyor. Buradan ne anlıyoruz? Bir yan, bir melez dal çıkmış. Ve Allah'ın bu projesi iptal olma ile karşı karşıya kalmış.
Şimdi melez dal çıkmış dediğiniz bir çiftleşme mi olmuş diyorsunuz?
İşte burada beraber inin birbirinize düşman olarak diyor sonradan.
Yani Hazreti Adem orada, Hazreti Havva orada ve İblis orada.
Tabii zaten ondan sonra kaçınıyorlar. Cennet yapraklarını örtü diyor falan.
Orada bir çiftleşme durumunda işte bu çok sıkıntılı bir durum.
Yani inin deyince o zaman sadece kim iniyor?
Kimle yani
Sadece Adem iniyor. Şeytan inmiyor mu?
Hocam bak.
Buradan in, çık, kovulmuş, taşlanmış olarak.
ya buradan şu çıkar hocam, yani Hazreti Adem ya da Hazreti Havva soyundan İblisle bir çiftleşmeden bahsediyorsunuz.
Bakın ne diyor burada? Bazınız bazınıza düşman olarak inin.
Kim o bazıları? Siz sadece Adem'in ve Adem'in yan dallarında.
Kim var? O zaman sen söyle hocam.
Hayır şu, ben Orada değilim, şahit değilim.
Kimlerle beraber iniyorlar?
Bakın epistemolojide, özür dilerim Üstad.
Hocam ayet var işte, ayeti yorumla o zaman.
Önce epistemolojide üç durum var bilginin anlaşılmasıyla ilgili. Bir, Allah'ın vahiy olarak insanlara bildirmiş olduğu bilgi, özür dilerim.
Hocam ayeti yorumla.
Bir geleceğim ama önce sizin algınıza bir şey yapmam için. İki, insanların tecrübeleriyle kendisini edinmiş olduğu bilgi. Üçüncüsü de başkalarının anlatmış olduğu bilgi. Şimdi ben buradaki bilgimi başkalarının bana ve vahyin bana anlatmış olduğu bilgiyle ne diyorum? Diyorum ki burada bazınız bazınıza düşman olarak kim? Zaten zıtlıklar var diyoruz ya, şeytan kimin örneği? Şeytan iblis, sonra şeytanlaşıyor. Kime karşı? İyiliğe karşı, Adem'e karşı, Safiyullah'a karşı.
Kim kimle iniyor? Onu söyle hocam.
İşte ben onu söylüyorum. Adem ve hanımı Havva ve hayır, bu sizin yorumunuz.
Birbirine düşman indi, öyle mi indi?
Şeytanla beraber yeryüzünde o vaat olunan güne kadar birbirleriyle düşman olarak iniyor. O zaman ben şunu şöyle algılarım.
Tamam hocam, şeytanla iniyor diyor.
Adem'le Havva yeryüzüne
Ama
Şeytan
geldi, düşman oldu.
şeytan iniyor demesi mantıklı.
yok.
Şu an dünyada şeytan ve zürriyeti var.
Bir düşman olarak inin dediği şeyi yorumluyoruz şu anda. Mesela kim olabilir bu? Adem'le Havva iniyor.
Hocam inmeye daha gelmedik.
İnmeden öncesinde şecere şu.
Orada şecere o olay çok
Yani
Ya şecere şöyle
sıkıntılı bir olay.
bilgi kaynağını yani akıl gazıyla ya da yani uyuşur ve tutarlı bir şeyler olması lazım ki bize.
işte. Hocam çok tutarlı bu senaryo tam yerine oturuyor. Şimdi bu bir elma yemeyle cennetten kovulma nasıl gerçekleşiyor? Sen onu anlatman lazım.
Bu elma, bugün elma Hristiyanların sözü.
Ama elma zaten bizim inancımızda elma yok zaten.
Kim bizdekilerin
Biz öyle bir
Üstad, İslam
sözü de buğday.
şey yok. Onu konuşmuyoruz.
literatüründe sadece ağaç var. İslam literatüründe.
Bizde de buğday. Ağaçta ne vardı? Ağacın kabuğunu mu yediler?
Ağacın meyvesi deniyor.
E ya bir meyve, elma olsun, başka şey olsun.
Genel bir şey.
Yani bir meyve yemekle cennetten neden kovulalım?
Bakın emre itaat meselesi var. Özür dilerim. Yani siz bunu anlamıyorsunuz.
Tamam, sen öyle yorumluyorsun. Emre itaat şu.
Emre, Allah'ın bir sözü var.
Sonucunda bir şey çıkması lazım.
Sonra soruyor Adem'e ve şeytana. Sana bu şeyi yaptıran neydi? Niye Adem'e secde etmedin yani? Ve Adem de sen niye bunu?
Ben gitme dedim sana diyor.
Tabii ki Allah soruyor yani.
Yaklaşma dedim diyor gibi işte uyarıyor.
Tabii tabii.
Adil bir yargılamayla soruyor.
Yani.
Belki de orada kızma da var şeytana yani. Sana emrettiğim yere.
Hocam ben anlatayım kendi şeyimi.
Tamam hocam devam edin.
Peki. Şimdi benim şeyime göre, yorumuma göre burada yan bir dal, melez bir dal olma ihtimali kuvvetli.
Muhammed hocam en son not al ondan sonra.
Ve bunlar birbirine düşman olarak yeryüzüne gönderiliyorlar. Şimdi buradan biz neyi anlıyoruz? Bu benim söylediğimi destekleyen Sad suresinde Peygamberimiz kendi eşrafına şeyini anlatırken inananlar da var, inanmayanlar da var. Gerçek inananlar var. Onları ikna etmek için şöyle diyor. Ben nereden bilecektim? Meleği alada birbirine husumet besleyerek yapılan tartışmaları. Burada demek ki bir meleği ala denilen bir meclis var. Burada gruplar var.
Sad suresinde ne yapıyorsun bu kadar?
Söyleyeceğim şimdi, bak çıkartırım. Sad suresi yerini bulurum. Yahtesimuni diyor. Bunlar birbirine husumet besleyerek bir tartışma yapıyor. O tartışmanın ne olduğunu da bize anlatıyor. Ondan sonraki anlatılanlarda iblisin itirazı, kovulması gündeme geliyor ve anlatılıyor. Sad suresinden buradan ben sana anlatayım hocam, bulayım yerini.
Evet. Yok yok, takılmayın.
Şimdi
Yani arkasından sözler gelsin. Yani özür dilerim. Yani siz şöyle, siz bitirmeye çalışın.
arkasından sözler şöyle. Şimdi
Yani
sen racimlerden oldun. Kovulmasını bu sözle anlatıyor. Yani meclisten kovuluyor. Racim ne demek? Şeytanı racim. Racim bir cinsel eylem karşılığında verilen ceza. Bu ceza rejim edilmek, taşlanmak, kovulmak. Ama burada eylem cinsel. Cinsel bir eylem var. O cinsel eylemi yaptığın için sen meclisten kovuldun. İtirazını devam ettirdin ve eyleme döktün ve burada bir şeyler oldu ve meclisten kovuldun. Ondan sonra iblisin itirazları var. Ben onları şöyle yapacağım, böyle yapacağım, senin yolunun önüne geçeceğim, onları kandıracağım, şunu yapacağım. Sana itaat eden çok az bir kimse bulacaksın. Sonra yine Rabbin sözü var. Evet, doğru söyledin. Zaten bu şekilde olacak şeklinde. Yani sen de doğru söyleyenlerdensin. Ama işte seni, sana inananlarla birlikte hepsini, yani senin yolundan gidenlerle birlikte hepsini cehenneme atacağım diye. Şimdi burada ne anlatılıyor bize? Burada bir sistem var. İnsan denilen yeni bir yaratık kararlaştırılmış ve bu bir tür olarak, bir proje olarak ortaya konuyor. Bu projeye itiraz geliyor ve bunu bozmak için girişimde bulunuyor ve bozmakta da bayağı bir mesafe alınıyor. Ve o mesafe alındığı zaman ortaya şöyle bir durum çıkıyor. Bir insan var, insandan gelen onun çocukları var. Bir de yan bir melez dal var. Bu yan bir melez dal olduğu andan itibaren bu proje bozulmuş gibi görünüyor. Ama bu proje bozulma istenmiyor. Çünkü bu proje bozulursa iblisin daha büyük itirazı, daha büyük başka bir sistemde karışıklık çıkartma ihtimaline karşı bu melez dalla beraber dünyaya gönderiliyor ve bunların homojenleşmesi, hepsinin insan içerisinde karışması isteniyor. Zaten bize Kur'an-ı Kerim'in bütün anlattığı şey bu homojenizmi oluşturun. Bütün insanlar aynı bir tür olsun. Bu ayrı ayrı. Peki şey nereden çıkıyor? Adem'in iki oğlunun kavgası. İki oğlunun kavgası nereden çıkıyor? Hocam şimdi diyecek ki bir tanesi çift doğuyordu, öbürünün çiftiyle evlenmek istemedi bilmem ne. Şimdi bu şekilde bakarsan bir şey anlayamaz.
ya ben demiyorum klasik ve diğer insanlar.
Ama işte öyle diyor yani.
<laughs> Ya bu bir bilgi.
Şimdi klasik öyle anlıyor ama hocam sen onu
Bilgi yani ben bunu reddettim. Siz bana o şekilde söylüyorsunuz.
Ama öyle biliniyor.
anlıyorsun ama oradan sonuca gidemiyoruz.
Şu an sadece o var elimizde.
Yok yok, var başka türlü.
Şimdi burada bak, şu öldüren Adem'in oğlu öldürüleni kendi soyundan olan kızla evlenmek istiyor. Yani onu aynı şekilde öyle yorumlamış klasikçiler. Demiş ki aynı bir batında doğan kendi kardeşini almak istedi. Kendi kardeşini almak istediğinden çıkan yorum şu. Ben kendi genetik yapımı, yani bu melez yapıyı aynen korumak istiyorum. Bugün zaten olan şey bu. Onu korumak istiyorum ama Allah'ın buradaki muradı şu. Birbirinize inin düşman olarak ama homojen olun.
Heterojen kalmayın. Yani o onun kardeşini alsın, öbürü onun kardeşini alsın. Bu ne demek? Genetik yapı homojen olsun demek. Ama öbür çocuk itiraz ediyor. Ve onun verdiği kurban kabul edilmiyor. Ve o da gidiyor onu öldürüyor. Kardeşini öldürüyor. Şimdi burada daha insanlığın başında insanın iki ayrı tür gibi genetik yapıları farklı oluşmasının bir şeyini görüyoruz, mücadelesini görüyoruz. İnsanlık daha başında proje çatlatılmak isteniyor tekrar iblis tarafından ve iblisin soyunun öykünen bir Adem'in oğlu tarafından.
Hocam bu kadar önemli bir bilgi Kur'an-ı Kerim'de olmaz mı?
Var işte Adem'in oğlu öldürdü diyor.
Yani diğer ırkla çiftleşti, geldi, biz onlara
Neden öldürüyor?
Peki o zaman
söyledik, iki ırk birleşti. Bunlar yazılırdı. Bu tamamen Hazreti Adem ve Havva'dan bahsederek devam ediyor ırk.
İşte yazılmış. Ya, hocam bunlar sembolik anlatımlardır.
Bir, ikincisi de şu da var. Bir cinle bir insanın üremesi mümkün mü?
İşte cini şimdi uçan kaçan varlık olarak anlarsan o da klasik şey.
Hayır, cin varlık, iblisin cinlerden olduğunu biliyoruz. Bir cinle bir insanın üremesi mümkün mü?
Tamam da cin nedir? Cin dediğin senin benim gibi aynen yaratık. Burada göremiyorsun.
Hayır, tamam, onlar enerji boyutları farklı, bizim farklı, bedenimiz farklı, biyolojimiz, her şeyimiz farklı.
Cin saklı demek. Yani enerji diye bir şey yok. Enerji diye bir şey yok. Şöyle
Bir cinle bir insan üreyebilir mi?
bak min maricin minnar.
ya buna göre üremesi lazım. Zaten yan dallar demekle üstad
İşte öyle yandallarsa üremiş
Ya üremiş işte.
onları kabul ediyor yani.
olması lazım.
Bırakın sadece mesela meleklerle cinlerin üremesi, insanların cinlerle üremesi, meleklerin meleklerin insanlarla üremesi.
Üremiş.
Yani bu kadar böyle dallar çıkacak. Biz de bunların hiçbirini göremeyeceğiz.
Ya bunlar hepsi benim yorumuma göre bunlar galaktik sistemde var olan türlerdir.
Yani şu an gözümüz.
Bu türler şimdi biz burada göremiyoruz ama bir türdür, vardır. Evet. Ve ondan devam eden bu sistem dünyaya yansıyor.
Bitti mi peki o üredi dediğiniz tür bitti mi?
İşte devamlı dünyada bu sistemin devamını biz yaşıyoruz şu anda.
İlk dünyaya indikten sonra.
Bu mücadele nedir?
Hayır, hayır, hayır.
Buna öykünen insanlar var.
Üredi dediniz ya, iblisle üredi dediğiniz dünyaya inen ırk.
Peki biz de temas halinde
Hani Hazreti Adem'in normal ırkı devam ederken o diğer ırk da devam ediyor mu şu anda?
Var işte İsrailoğulları buna öykünüyorlar. Kendilerini ayrı bir yere bağlıyorlar.
Hocam onlar öyle düşünüyorlar.
Şey yapıyor. Düşünüyorlar ama. Evet.
Düşünmesi olacak anlamına onlar da insan sonuçta etten kemikten.
Şimdi bak gel burada İsra suresinde bak İsra
Onlar sadece vaat edilen topraklar, üstün ırk falan diye kendilerini avutuyorlar.
suresinde Hazreti Nuh'tan bahsederek onlar Hazreti Nuh'un gemisinde taşıdıklarımızdandı diyerek ayrı bir vurgu yapıyor. Ve bunların Hazreti Nuh'un gemisinde başkalarının da olduğunu anlıyoruz buradan. Bu ayrı bir öykünen tür veya melez diyelim. Bunun vurgusu var Kur'an-ı Kerim'de. Neden onu söylüyor acaba İsra suresinde? Ondan sonra da İsrailoğullarının macerasına geçiyor, anlatıyor 11. ayete kadar. Orada da neler olacak, neler olacak, neler yapacaklar. İki kere şu olacak, üç kere bu olacak. Şimdi burada bir şey anlatılıyor. İyi anlamamız lazım. O anlatılanda dünya üzerinde bir boğuşma var ve bu boğuşma dünyanın içinde üretilmiş bir şey değil.
Dünyanın dışından, ta insanın yaratılışından dünyaya yansıyan bir şey ve hala devam ediyor. Ve bunu ısrarla devam ettirmek isteyenler var. Bu Kur'an-ı Kerim'in bu bilgileri bize anlatması. Bu iş ta başında böyle oldu. Buradan geliyor. Bütün olaylar buradan geliyor. Buna göre anlayabilirsiniz diyor. Yoksa öbür türlü biz klasik yorumlara baktığımız zaman bir şey anlayamıyoruz. Ha, anlıyoruz. Şunu yapın, şöyle davranın, böyle davranın. Tamam, onlar Allah'ın bize tavsiyeleri. Uyarsın veya uymazsın. Hesabını öbür tarafta verirsin. Ama işin özü nedir? Bu neden oluyor? Altında ne var? Neden bu boğuşma? Neyle uğraşıyoruz biz? Geliyorlar, geliyorlar, dünyayı ele geçireceğiz diyorlar. Bütün olaylara bak, dünya tarihine bak. İsrailoğullarının tarihi. Kur'an-ı Kerim bu kadar İsrailoğullarından neden bahsediyor? Aç, dörtte birinde direkt, %90'ına kadar da dolaylı bağlantı var. İsrailoğulları. Yani diyebilirsin ki bu kitap İsrailoğullarına gelmiş diyebilirsin. O kadar İsrailoğullarından bahsediyor. Neden bundan bahsediyor, başka bir kavimden bahsetmiyor?
Ama ben hala şeydeyim yani Hazreti Adem'le yani insan ırkıyla cin ırkının üremesi mümkün değil.
İşte sen cini uçan kaçan varlık olarak algılarsan öyle oluyor.
Uçan kaçan değil, onların varlığı ateşten olması,
Ateşten değil, şöyle.
metafizik bir varlık olması, bizim bedenimizle onların aynı olmaması.
Hocam ateşten diye bak klasik yorumdan gidiyorsun. Ateş diye bir şey yok. Min maricin minnar.
Artı üremesinden bahsederken insanoğlunun o meniden bahsediyor.
Bunu şey yapacaksın.
Oradaki durum nasıl?
Bak Rahman suresinde cinleri şöyle anlatıyor. Halakal cinne min maricin minnar. Ne demek bu? Min maricin.
Halakal canne min maricin min halakal canne.
Mariç.
Hal canne.
Halakal canne.
Canne gizlenmiş diye şey yapıyor ama biz
Evet. O gizli olanları da mariçten yarattık. O da nardandı. Şimdi mariç ne demek?
mariç, meareci
Maracel bahreyni yeltekiyan. Maracel bahreyni yeltekiyan.
ayırmak, ayrıştırmak, iki denizi birbirinden,
Salınmak, ayrıştırmak değil, birbirine salmak. Salınmak ne demektir?
iki denizi birbirinize saldığınızda o ayrıştırıyor mu? Öyle mi? Şey, Bahreyni yeltegiyan, evet.
Maracel bahreyni iki denizi birbirine saldı.
Ya <laughs> üstad inanın yani kısır kısır şeyleri çok özür dilerim.
Yeltekiyan, karışmazlar. Hocam yani hayır hayır.
Yani bize bir fırsat verildi.
Şimdi marici anlatıyorum bak.
İnsanlara faydası olacak lütfen cümleler kuralım. Tabii ki çok bu
Faydası oluyor işte. Ben anlatıyorum, sistemi anlatıyorum. Bak mariç salınma.
yani şimdi insanların zihninde bakın şöyle bir dünya oluşturacaksınız ve cinlerle bakın
Ben şu an o kadar çok metafizikle ilgili seans ya da benzeri şey izledim ki senden çocuğum var diyen cinler var.
Hocam
Mümkün değil hocam, bunlar
evet bir sürü intiharlar, özür dilerim.
onlar hepsi
kandırırlar.
Annesi çocuğunu 2 dakikada öldürüyor
şey.
Çocuğunun sesini duyuruyorlar ona.
bana subhanallah.
Ya bunlar bak şimdi bu nasıl bir şey biliyor musun?
Ses geliyor. Çocuğum senden ya da gece işte uyandığında bir hal almış oluyor.
Yani çok akla ve makule uyan şeyler değil. Çok özür dilerim üstad.
Senle cinsel ilişki yaşadım diyor.
Hocam o cinlerin bir sürü şeyde yanlış yorumlanması. Bu da İsrailiyat hikayelerinden geliyor ve özellikle zaten yapılıyor. İnsanları korkutmak için, insan projesini baltalamak için.
Ya geliyor da hocam yani ben yine başa dönüyorum. Ben cinlerle insanların üreyebileceğini Mümkün değil.
Ya bu Bu tamamen batını bir yorum. Yani akla ve tevile çok özür dilerim.
Hocam mariç diyor. Sen bunu söyle.
Hayır, ben size bu konuda cevap vermek istemiyorum. Yani bakın, makul olan bir şeyleri herkesin ortak kabul göreceği makul olan
Marici minnar.
Peki hocam oradaki mevzu secereden sen hayır bu bir ağaçtır ve meyvedir mi
mizah. Siz bana yani
Sen onu anlat o
diyorsun?
bu tafsir yorum var, tevil yapmışsın.
zaman.
Secere kısmı bir ırk, bir nesil üreme değil midir diyorsun?
Bakın yani tabii ki yani öyle de olmuş olsa bile bakın
Çünkü Arapça, yani şeye bakmak lazım. Arapça ne demek o kelimenin
Yok öyle olmuş olsa değil.
öyle olmuş olsa
karşılığı?
Sen kendi yorumunu yap hocam.
ya bir saniye üstad.
Benim yorumuma itiraz ediyorsun.
Tamam, bir müsaade edin. Ya bir
Buyur hocam. Buyurun.
Yap
müsaade edin. Yani öyle
Buyurun hocam.
kendi yorumunu.
olmuş olsa bile size yakınlaşma anlamında söylüyorum. Ben özür dilerim üstad, bir saniye bir sakin olun.
Yakınlaşma ya.
Ben neticeye bakıyorum.
Buyurun.
Sonuçta bizim geldiğimiz nokta dünya. Ve bize verilen bir süreç var. Bir yemek var. Bunu yiyeceğiz, enerji kazanacağız. Bize verilen bir dünya durumu var. Ve biz buradayız. Biz buna bakıyoruz şu anda. Ne yorum yapıyorlar? Diyorlar ki işte bu ağaç, işte İsrailiyat ne dedi? Bu elma dedi. İslam literatüründe bunu elma demedi, ağaç diye yaklaştı. Kimileri tevil etti, kimileri işte şöyle yorum yaptı.
Meyvesi.
Sonuçta bizim geldiğimiz durum burası. Bir kısmı da dedi ki bir Safiyullah, bir sakin olun.
Neresi hocam anlayamadım. Doğru. Yani burada şimdi insan nasıl öğretilir? Şecere ne? Sen ne anlattın?
Oraya geliyor hocam. Bitirsin,
Şecereyi anlatsın yani.
Şimdi ne oldu?
bitirsin, bitirsin.
Bunlar o ağaçtan yedikten sonra onlara ayıp yerleri gözüktü.
Neden oldu? Söyle onun neden oldu. Ağaçtan bir şey yiyince ayıp yeri nasıl görünüyor?
Bakın ben onu şöyle algılıyorum. Ben batini yoruma değilim. Klasik müfessirler bu konuda çok akla uygun ve tutarlı, mutlak aklın çıkarımını yapan, yani bununla ne oldu?
Tabii hocam buyurun. Hocam sen bitir ondan sonra Serhat hocam üstüne konuşsun.
Allah'ın emrine itaatsizlik var. Şeytana ne dedi? Sen benim şu çamurdan yarattığıma neden ibadet etmedin diye sorusunun karşılığında o bir yorum getirdi. Adem de ne yaptı? Bu hatanın karşılığında Rabbena zalemna nefusena, biz kendi nefsimize zulmettik. Ve inlem tagfir lana, eğer sen bize mağfiret etmez, bağışlanma. İşte kulluğunun gereğini yerine getirmeye başladı. Şeytan ne yaptı?
Tamam.
Kıyasa devam etti. Adem ne yaptı? Halini ve ortamı iyi kavradıktan sonra Allah'a muhalefet edilmeyecek. Onun hikmetinin bu emirle nereye nasıl ulaşacağını kavrayamadığı için, yani o sırada da hikmetin seviyeleri ona açılmadığı için kendi halinde Allah'tan mağfiret diledi.
Hocam ağacı mı anlatıyorsun?
Allah Resulü, özür dilerim, Allah özür...
Ne anlatıyorsun?
Hocam bitirsin hocam.
Ya üstad bir sakin ol ya. Lütfen kişisel şey.
Ama ağacı anlatmıyor ki yani.
Tamam işte orada şu anda.
Ama ya bu bilgi...
Normal bir şey. Yani onları biliyoruz biz.
Hayır, secerenin
Allah Resulü şöyle
O olayları
karşılığı
diyor ki siz yeryüzünde, Allah Resulü bir hadiste diyor ki eğer hiç günah işlememiş olsaydınız hepinizi yoktan tekrar yok eder ve yerinize günah işleyen kavimler getirir ve siz onlara tövbe etmeleri için imkan verirdi.
biliyoruz.
Bakın bir şeytanla insanın konumunda bakın ağaç kısmında şu var.
ne anlayacağız buradan?
Şeytan geldi girdi, insana muhalif bir zıtlıklar var. Şeytan yeryüzünde iblis, cin ve insanın şeytanlaşması, iyi ile ve kötünün çatışması var. İnne hedeyne, yani şimdi hoca yani vaaz diye söyleyecek ama bir durum var yani.
Hak batıl savaşı.
Hocam camide şey anlatır gibi anlatıyorsun da ağaçtan hiç
Bizim
Ama
benim
bahsetmiyor hocam.
anlaşılabilecek
insanlarımın
Yok
bir
camideki insanları,
ağaçtan yiyince dedi ayıp yerleri açıl dedi. Şimdi ağaçta Bir madde olması lazım o zaman. Yani ağaçtaki meyvede öyle bir madde var ki daha önce gözleri gör.
Olmadan da emrinden çıkınca ceza olarak açılamaz mı?
Hayır canım, şimdi ağaçtan yiyince açılıyor. Somut bir şeyden bahsediyor. Yani ağaçtan yiyor.
Şimdi yaratıcı size demiş olsa ki şu telefonu şuradan şuraya koyun. Bu siz gelmiş bu telefonun mahiyetine takılmışsınız. Biz burada emri verenin şeyine takılıyoruz biz.
Hocam öyle yorum yapamazsın. Bak burada
Siz
Emirden sonra
somut
batini bir dünya takıyorsunuz.
olmamasına cezaya...
Özür dilerim yorum yaptığınızda.
batını değil. Çok açık zahiri yorum yapıyorum.
Ben sadece siz ağacın bu konuda yani zahiri yorum mu yapıyorsunuz bu arada?
Hocam bak sen kendin söyledin. Zahiri yorum şu bak. <laughs> Şimdi ağaçta bir şey var, meyve diyelim.
Lütfen içindeki proteinlerini de söyleyin.
İsmini... Hocam içinde bir şey olması lazım. Daha önce görülmeyen demek çıplak olmaları burada bu meyve yiyince görülür hale geliyor.
A11 var mı? A17 vitamini var mı?
Bu içindeki şey neydi? O zaman hocamın yorumu böyle oluyor. Şimdi yani ağaçta bir şey var.
Hayır, bu emirden çıkmasından dolayı Allah'ın bir şekilde bir cezası olamaz mı? Yani
Evet, onlara veriyor.
Olur da
İnin aşağı
utansınlar diye
Allah
diyor zaten.
utanma var, hissediyorlar çünkü bir utanma hissediyorlar.
anlattığına göre şimdi şöyle Murat Bey bak Allah bir şey anlatıyor bize burada Kur'an-ı Kerim'de.
Tabii ki.
Hocam da ağaç yorumuna göre gidiyor. Şimdi hocamın yorumuna gidersek ağaçta yenilen meyve öyle bir şey yapıyor ki insanın daha önce gözü bağlıyken o gözünü açıyor. O zaman orada bir madde olması lazım.
Ama hocam siz meyveye takıldınız ya da ağaca takıldınız.
Meyve takılırım çünkü hocamın meyve yorumu yanlış.
Yendikten sonra vücuttaki olan herhangi bir şey değil. Emrin dışına çıkılması aslında mevzu burada.
Ay şöyle emrin dışına çıkılıyor. Zaten emir ağaçla ilgili.
Şeytan da emirin dışına çıkıyor.
Yani somut bir şeyle ilgili. Burada Allah soyut bir emir vermiyor.
Bakın şeytan da emirin sonuna.
Yani soyut bir emir, genel bir emir değil bu. Bir yere, somut bir yere teksif edilmiş bir emir. Biz onu anlayabilmek için olayın ne olduğunu o somut yerdeki problemi çözmemiz lazım.
Peki Allah Azze ve Celle Adem'e demiyor mu? Ey Adem bak ben sana bu ağaçtan yeme dedim. Bir de bu şeytanı var ya. Bu şeytanı doğrulukla onun sözlerine şey yapma, itaat etme. O senin düşmanındır. O aldatıcıdır diye uyarıda bulunmuyor mu sonra olayın akabinde?
Evet. Evet. O sana düşmandır diyor.
Evet. Dolayısıyla ne oluyor?
Tamam.
Öncesinde
Nereden geliyor düşmanlığı?
nereden geliyor? Çünkü Adem, Allah Azze ve Celle diyor ki ben yeryüzünde bir beşer yaratacağım çamurdan ve ona sizin secde etmenizi isteyeceğim.
Evet.
Değil mi?
Ne demek secde? İşte hep bunları birleştirelim, anlayalım hocam.
Bu secde kelimesinden saygı secdesiyle Adem'in ne kadar... Bakın şöyle bir ayet okuyayım.
Yani ona
Onun bir şeyini
Andolsun biz Adem oğullarını.
tapma değil.
tapma değil, hukuki varlığı kabul edilsin.
Ona secde ederek Allah'a, yani Allah'a bir
Bakın.
Yani burada bir proje var.
saygı.
O projenin hukuki varlığı kabul edilsin. Sen secde ettiğin zaman ben buna saygı gösteriyorum diyorsun.
Evet, kabul ediyorsun.
Kabul ediyorsun onu. Onu bir varlık olarak kabul ediyorsun. Buna secde etmemek demek ben bu varlığı kabul etmiyorum.
Tamam, orada sorun yok.
Yani şu oluyor.
Elbette.
Mahkemeye çıktın, ben bu mahkemeyi kabul etmiyorum dersen bu direkt o sistemi kabul etmiyorum manasına gelir.
Tamam. Tamam. Tamam hocam, ekleyecek misin?
Yani
Tamam. Tamam.
Bakın bir ayette üstad özür dilerim şöyle diyor.
Tamam, bitir, bitir hocam.
Andolsun ki biz Adem oğullarına güzel mizaç, güzel ahlaki kabiliyetler vermek suretiyle ona çok ikramda bulunduk, ikram ettik. Karada ve denizde taşıdık, güzel rızıklarla besledik. Onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık.
Birçoğundan. Evet.
ne anladık hocam?
Bir de o da var.
Bakın Adem'in evrenin sizin bu işte tasarım ve kozmosun içerisinde çok önemli bir yeri var. Şeytanın itiraz ettiği kısım da zaten bu. Bu konumu onun şeyini düşürecek, aşağıya düşürecek, konumdan düşürecek ve öyle oluyor.
Tamam.
Ebedilik yurdunda asıl mahrumiyeti Adem ve soyu kazanırken şeytanın soyu ebedilik yurdunu kaybediyor.
Hocam bak, benim dikkat ettiğim, burada biz hazır ayetler var.
Ve dolayısıyla Allah'ın,
O ayetlerle ilgili bir şey söylemiyor hocam. Başka başka ayetlerden camide Müslümanlara anlattığı vaaz gibi bir şeyler anlatıyor.
yani bununla ben Adem'in konumunu anlatmaya çalışıyorum.
Burada ben istiyorum ki somut bir olay var. Ayet bize somut bir olay anlatıyor.
Yani özür dilerim o zaman hocam. Yani ben kalkayım Enok'un kitabındaki Anunnakilerimi anlatayım burada.
Hocam onu anlatma.
Yani sizin bu <laughs> Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey sizin yok.
Kur'an-ı Kerim'dekini anlat. Kur'an-ı Kerim'dekini.
Siz bunları şey yapmaya çalışıyorsunuz.
Ağaç var. Sen şimdi bak klasik yorumda şöyle, hocamı da katmayayım ben. Yani klasik yorumcuyu anlatayım. Şimdi ağaçtan yediler diyor. Gözlerindeki bağ açıldı.
Ya vücutları açıldı.
Yani gördüler, daha önce göremiyorlar çıplak olduğunu gördüler.
Avret yerleri.
Ne anladık buradan? Ne olmuş öyle olduysa?
İşte bir ceza almış olamaz mı?
Ya ağaçta burada somut bir şey var.
Ağaçtan yedikleri için.
Burada yanlış yorum yaparsan ağacı işte şecere o, ağaç değil o.
Ne somut ne peki orada?
O bir soy. Bu soyla yakınlaşma. Orada anlatılan şey o. Onu anlamak lazım. Ben bunda ısrar ediyorum.
Peki orada o zaman
Tamam peki yani.
Yoksa sen ağaçtan meyve yedi dersen çözemezsin olayı yani.
peki hocam o zaman şunu söyleyeceğim.
Tamam geçelim yani sizin yorumunuz yani.
Şu çelişki olmuyor mu o zaman? Şimdi ya bunu
Batını tefsiri.
Batını değil hocam, zahiri.
da nasıl söyleyeceğim yayında onu da bilmiyorum da.
Ben zahiri ısrar ediyorum. Seninki batını oluyor.
Şimdi bir